Ünlü oyuncu isyan etti. İş bulamıyorum. 60 kilo veren oyuncu Ümiterdim yeni halinden dolayı iş bulamadığını söyledi. Uzun süredir bir projede yer almıyorum. Takipçilerim eski haline dön, böyle iş bulamazsın diyorlardı. Sonuna kadar katılıyorum. İş bulamadım. Ama bu yüzden de eski halime dönecek değilim açıklamasını yaptı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.